Evet arkadaşlar, hepinize Ömer Games hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny Chapter 2 oynuyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Granny Chapter 2'da Hard Mode'da kaçacağız. Bugün Granny'yi arkadaşlar Hard Mode'da bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle ben oyunu hard'a alıyorum. Oyunu Hard Mode'da bitireceğiz. Hard Mode'da Nightmare'de bitirmeyeceğim arkadaşlar. Bir sonraki kaçışımız Extreme ve Nightmare olacak. Hem Extreme versiyonunda kaçacağız. Nightmare modu aç, Nightmare açıkken kaçacağız. Nightmare modunu açmayacağım arkadaşlar. Bunu bir sonraki videoda açacağım. Extreme'de açacağım onu. Extreme kaçışında. <coughs> Hadi bakalım. Şimdi şöyle uyandık. Bir dakika. Şuraya ben bir geçeyim arkadaşlar. Zaten biz buraları biz zaten ilk bölümden biliyoruz. Hard, biz normal direkt olaya girelim. Biraz güzel olur. Day 1. Hadi bakalım. Şimdi hard mode'da kaçacağız. Hadi bakalım. Zorluğumuz hard. Hadi bakalım. Bizi bunlar hardlamasın sonra. Tamam. İğrenç bir espri. Evet, tamam. Hadi gidelim. Burada ne var? Bir şey yok. Geç. Tamam. Şimdi yukarı gidelim hızlı hızlı. Hop dede geliyor. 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 Dede. Dedem gelme dedem. Dede geliyor. Tamam. Okey. Dedeyi atlattık arkadaşlar. <clears throat> Şimdi dedeyi atlattık. Hadi bakalım. Dedem lütfen git oraya dede. Oh, nineyle dede beraber gidiyor. Aman ne güzel. Bozmayın abi sırayı. Glass Fuse. Arkadaşlar bu bölümde tek şeyden kaçacağız arkadaşlar. Bu bölümde tabii ki tekneden kaçacağız. Bu bölümde arkadaşlar tekne kaçışı yapacağız. Door handle. Gerek yok. Lazım değil. Dur şu fuse'u alalım. Fuse bize lazım olacak. Aa, ses yapıyormuş orada. Tamam. Fuse lazım olur belki, ne bileyim. Hani eşya çünkü direksiyon bazen yukarıda çıktı oluyor ya.
I see you.
Tamam, Granny beni görmesin. Oha. Weapon key. Abi harika. Weapon key'i bulduk. Şunu açalım. Dede burada değilsin değil mi dede? Dede hayır. Dede. Bak Granny şu an piyano çalıyor. Kaç kaç. Aha tamam, çok güzel şey bulduk.
Tamam, dede geldi dede. Harikasın. Şunu al, şunu bir alayım dedem. Güzel. Evet, şimdi çok güzel başladık. Harika. Tamam, bunu attım. Şimdi ben hızlıca bunu aldım. Buna lazım. Ne şimdi kalsın abi. Bunlar da tam baygın. Şuraya bakalım. Burada crowbar. Güzel. Crowbar çıktı. Harika. Alan dur. Ben bir silah anahtarını şöyle aşağı doğru atayım da. Granny cesedi çek. Tamam. Silah anahtarı oraya gitsin. Ben şu crowbar'la işim var. Dede ne oldu dede? İyi misin? <laughs> Dede taklaya geldi. O hemen uyandı. Tamam. Uyandılar. Tamam arkadaşlar güzel. Benzini de bulduk. Tamam, Granny oraya gitsin. İnşallah o tarafa gider. Hayır. Al şunu. Alsana. Ne? Hop Granny. Selamünaleyküm. Nasılsın? Kaç saniyeydi bunlar? 30 saniye. Tamam, dede geliyor. O da buradan mı? Cotton Pliers lazım. Tamam. Elektriği kesmemize gerek yok. Kapıdan kaçmayacağım. Tamamdır. Görüşürüz dede. Nereye attık? Burada. Tamam güzel. Biz bunları silahla da vuralım. Burada ne var? Bir şey çıkmadı. Bize padlock key lazım. Bir de şey gerekiyor arkadaşlar. Padlock key lazım bize. Şey var, açarsan. Tamam. Bize padlock key lazım. Şey için. Tekne için bize padlock key gerekiyor. Tamam. Okey abi, silahım hazır. Silahım dolu. Çocuk burada. Tamamdır. Resimleri alsak güzel olur. Tamam. Spark plug'ı buldum. Tamam. Onları yavaştan şey yapacağım da şunları ben bayıltırsam. Helikopter kullanım kılavuzu. Gerek yok arkadaşlar. Helikopter kullanmayacağım zaten. Saati açalım. Burada bir şey yok. İşte bu kadar. Dede sen de gel. Bu taraftan mı? Dede her zaman bu taraftan geliyor zaten. Okey, bir dakika boyunca bunlar yok. Güzel. Spark plug alayım. Yemek istedi bu ama. Onlar çocuğum, onlar yok yok. Bunlar GG oldular az önce. Çocuğum yok onlar şu an. Sen de dedin niye soruyorsan onlar yok şu an. Az önce gittiler.
Şimdi tamam. Şuradan ben şey alayım arkadaşlar. Crowbar'ı alayım. Okay. Şuraya kırmama gerek yok. Burası lazım değil bize. Şu an için. Bizim asıl olayımız burası. Tamam. Okey, güzel. Cotton Pliers. Tamam. Cotton Pliers yukarı için lazım. Burada bir şey var mı bilmiyorum ama. Bir tane bant falan vardı. Tamam, bu burada kalsın. İşte ben bunu şöyle yapayım. Şunu ben bir alayım. Şunu alalım. Bunu şuraya atalım. Burada kalsın. Bize lazım olacak. Şunu alayım. Tamam. Crowbar'lık işimiz yok. Bitti. Şimdi bunu buraya. Abi kaç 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 kaç. Dede geliyor, dede geliyor, dede geliyor. Nine nerede nine? Hayır. Allah kahretmesin. İkisi de gördü ya. Allah Allah. Dede lütfen. Oh, ne oluyor? Dede bırak peşimi dede. Dede lütfen. Tamam. Arkadaşlar size bir şey, size ufak bir duyurum olacak. Arkadaşlar Granny Chapter 2'nun Return versiyonu geliyor. Yani şey, remake versiyonu geliyor Granny'nin. Yakında oyun gelecek arkadaşlar. Oyunun videosunu da çekeceğim. Granny Chapter 2'nun yeni bir oyunu geliyor. Yeni bir oyunu yapılıyor şu an yapım aşamasında da. Daha oyun gelmedi. Onu yapan arkadaşımız MC Developer yapıyor. Yapan arkadaşımızın ismi de bu. Granny Remake 23 remake yapan da oydu zaten. <clears throat> Şimdi dede gitsin abi, dede gitsin. <clears throat> Şu yandan geçeceğim. Oha ya dede ya. Dede inanamıyorum sana ya. Fake attı dede ya. Dededen fake yedik. Dededen fake yedik arkadaşlar. İnanamıyorum dede ya. Fake yedik dededen. Hadi kalk kalk. Ne tembel adamsın. Hadi kalk kalk kalk. Kalk kalk, kaçacaksın evden. Nasıl bir tembelliktir. Şuradan... Aa, burada mermi de yok. Aa, ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar. Ha, Granny, Granny. Tabii tabii, Granny Granny. Ben şimdi sana Granny'yi göstereceğim dede. Birazdan göstereceğim sana. Granny'ymiş. Çağır şunu. Çağır şu nineyi ya. İşte bu kadar. Dede buraya gel. Dede bekle dedeyi. Ah. Dede?
Dede hadi. Neyse gelmeyecek. Boş verin abi. Grandpa şu an sattı nineyi. Sattı dedim gelmiş. Ne yapıyorsun dede sen? Burada ne var? Bot key. Oo harika. Bot key de buldum. Tamam. O da buraya gitsin. Bot key. Tamam güzel. Bizim abi yukarıda bununla işimiz var şimdi silahla. Ben diye bir de ben diğer küçük silahı da getireyim. Küçük silahı da getireyim ben. Tamam şu küçüğü de getirelim abi. Okey. Handwheel gerek yok. Lazım değil. İşime yaramaz. Bir dakika. Ah. Ne diyorsun küçük? Ah nine ya. Granny tam ya da geleceğe tuttu. Buraya mı giriyor? Ne yapıyorsun Granny? Granny nasıl gidiyor? Anlat bakalım. Anlat Granny nasıl gidiyor? Var arkadaşlar size de bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar Granny Chapter 2'ya Galatasaray modu yapıyoruz. Ben bir tane video çekmiştim. Oyun. Granny Dark Revival diye oyun çekmiştim biliyorsunuz. Sadece kartta burada izleyebilirsiniz. Karahan arkadaşımız Galatasaray modu yapacak. Şeye Chapter 2'ya. Çok güzel bir mod olacak arkadaşlar. Onun videosunu çekeceğim. İnşallah müziklerden telif yemeyiz. Diyecektim. Granny var ya rahat baba. Granny. Nine rahat dur. Burada biraz kalalım arkadaşlar. Şu Granny'nin gitmesi lazım. Rahat bırakmayacak bizi. Hadi. Tamam bot şey ne var? Spark plug. Benzin de buldum. Şey de bulduk. Anahtarı. Direksiyon. Dedenin fotoğrafları toplayacağım. Direksiyon da yukarıda var. Direksiyon da şey de olabilir mi? Arkadaşlar ninenin gitmesi lazım. Granny hadi. Hadi. Nerede şey? Ha burada. Çağır abi nineyi. Tamam nine zaten geliyor. Hadi nine. Harikasın nine. Güzel. Tamam. Tamam güzel evet. Dede de geliyor. Granny sen niye öyle duruyorsun? Yeni bayıldı. Al bakayım dede sen şunu. Hadi görüşürüz. İyi geceler. Ya çek şu lambayı. Lamba çıkıyor karşıma ya. Tamam. Bir tane direksiyon bence burada. Biz boşuna şeye gideceğiz. Tamam.
Şunu alalım. Okey. Direksiyon bence şeydi arkadaşlar. Biz boşuna şey yapacağız şu an. Ben bence var boşuna dedeye. Ben bence bu boş yere şeye gitmeyeyim hani. Boş yere şu dedenin resimleri toplamayalım. Tamam. Güzel. Okey abi. Granny uyandı. Nine de uyandı. Dede de. Abi direksiyon nerede? Bence direksiyon şeyde. Tamam. Okey. Burayı yapacağız. Bu sesi tabii Granny de duydu. Granny burada. Granny burada. Nine burada. Nine burada. Gel bakayım Granny. Pek güzel. Nosferatu'nun şeyi açtık. Bak. Dede bazen duyuyor bazen duymuyor gibi bir şey yapıyor dede de. Dedeciğim gel sen gel. Gel gel. Öyle olmuyor. Öyle olmuyor, siz beni rahat bırakmayacaksınız yoksa. Hadi hadi iyi geceler. Ben kutlamıyorum falan. <laughs> Neyse. Nereden çıktı şimdi, ne alaka? Neyse arkadaşlar biz de şunu yapalım. O güzel. İyi ki bunu açtım. Padlock key çıktı. Harika. Padlock key de çıktı. Çok güzel. Şey de bu taraftaydı. Bizim bu bot anahtarı. Bot anahtarıyla benzin. Tamam arkadaşlar son bir işimiz kaldı. Çocuğa gideyim mi? Oh no. Sakın. Görüşürüz. Şu çocukta bir şey var mıdır? Bakalım. Abi bence çocukta helikopter anahtarı var ya. Bence helikopter anahtarı var. Ben boş uğraşmayayım. Burada helikopter anahtarı çıkıyor o zaman. Şimdi benim gidip benzin almam lazım. Tamam. Peki, diğer taraf. Dede nerede dede? Dede lütfen karşıma çıkma. Adamsın dede. Adam değilsin falan. Aha. Şşt, alo. Alo nine. Okey, güzel abi. Dede de geliyor. Dede gelsin dede. Dede gel. Dede. Öşt. Dede alo. Ya bakmıyor da ya. Neyse. Arkadaşlar ben şu kapını böyle bir bozmak istiyorum. Bozmak istiyordum. Bozulmadı. Yakalandım. Şimdi ben gidip bir şu dedeye dedenin okey, gençler tamam. Güzel, tamam. Görüşürüz. Tamam okey arkadaşlar. Dedeyi atlattık. Dedenin fotoğraf şeydeymiş abi, görmemişim. Tamam, dedenin bir göz kısmı kaldı. O da şu. Çabuk çabuk kalk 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 kalk. Hadi kalk tembel kalk. Daha kaçacağız evden. Bakalım. Evet, tekneyle kaçıyoruz. Bakın bu bölümde botla kaçıyoruz arkadaşlar. Tamam, füze zaten aşağıda. Füze'ü de alayım.
Şunu şöyle yapalım da spamlayalım. Okey. Hadi. Harika. Tamam, güzel. Silahı reloadladım. Okey, güzel abi. Tekne de buradaymış. Güzel. Aa, sınırsız değil bu arada. Sınırsız da belli bir süresi var. Tabii. Evet, açabilmek için. Tamam, şunu ben güzel bir bayıltayım. Harika. Tamam arkadaşlar. Fuse da burada. Fuse'u da alalım. Okey, görüşürüz. Tamam. Tschüss. Tschüss yani demek, tschüss demek görüşürüz demek. Görüşürüz nene. Tamam, o kadar. <laughs> Şimdi. Evet. Tamam. Niye öyle baktım? Tamam. Şu tuzağı kapattık. Sıkıntıydı. Tamam, okey. Arkadaşlar tamam. Extreme'de de artık buradan kaçarız. Bilmiyorum. Extreme'de nasıl yaparız bilmiyorum da. Öyle aşağı ineyim abi ben. Bacak GG. Tamam. Arkadaşlar bütün direksiyon bütün şeylerimizi bulduk. Artık gidebiliriz. Tamam. Direksiyon şeyim tamam abi. Güzel, güzel abi. Direksiyon da tamam. Okey abi. Direksiyonumuz falan her şeyimiz tamam. Bir sıkıntımız yok. Anahtarı götüreyim öncelikle. Padlock anahtarını. Bot key. Tamam, güzel abi. Silahımız da burada. Tamam, ben bu dede nineyi tekrar bayıltıp benim bu dede nineyi tekrar benim bayıltmam da lazım. Şunu al. Gel bakayım Granny. Güzel. Tamam. Tamam. I see you. Anladık. Ne I see you diyorsun deyip duruyorsun ya. Tamam, şunu aldık. Güzel. Arkadaşlar bir dakika. Video biraz uzun olmuş olabilir. Şu parçaları toplayacağız diye var ya. Gözünü seveyim yani. Şunu ben bir takacağım. Dur, hazır almışken şunu ben bir takayım. Tamam. Güzel abi, tamam. Şu spark plug'ı da alayım. Spark plug nerede spark plug? Şu şey alayım bir dakika. Bot anahtarı en son. Spark plug alalım. Şu spark plug'ı takayım. Benzini dolduralım. Benzin. Getir abi benzini. Benzini dolduracağım. F. Hadi bakalım. Güzel. Arkadaşlar kaçıyoruz. Hadi bakalım, güzel. Şimdi bunları toparladım. Okey.
Güzel. Benzin de tamam. Şimdi elimde bunu götürmek zorundayım. Aşağı ses yapmamak için. Bunu ses yapmak için kullanacağım. Da şöyle yapalım. Hadi bakayım nine. Gel buraya, gel bakayım buraya. Nasıl ses yaptıysam mübarek. Granny de geldi. Tamam. Arkadaşlar tamam. Bot anahtarını aldık. Tamam güzel. Kaçıyoruz arkadaşlar. Okey güzel. Bitti. Tamam. İyi, tamam. Güzel. Güle güle görüşürüz Granny. Bir daha gelmeyeceğim buralara. Granny senin evinde mi kaldın? Hadi bakalım. Aha, aha, görüşürüz. Tiplere bakar mısın ya? Fotoğraf alayım. Tiplere bak. Hadi bakalım. Evet. Arkadaşlar, dilerseniz evet, güzel güzel bir şekilde arkadaşlar kaçtık. Neyse. Eğer arkadaşlar